Merhaba arkadaşlar, bugün Siri ile konuşacağız. O zaman başlayalım. Siri, nasılsın?
Burada olmaktan mutluyum.
Hadi bize bir şarkı söyle.
Tabii ki, kesinlikle. Tamam, işte başlıyorum. Bir saniye, boğazımı temizleyeyim. Şarkı söylemek düşündüğümden de zormuş.
Siri hadi.
Anlayamadım. Tekrar dener misin?
Siri hadi bize bir şarkı söyle.
<clears throat> Madem ısrar ediyorsun. Sabahları erken erken, tarlalarda güneş doğarken, uyanır hep çoluk çocuk. Trik trak trik trak, olur mu hiç çalışmamak? Trik trak trik trak.
Hey dur bir saniye.
Hey, dur bir saniye.
Hadi tekerleme söyle.
Tamam, işte. Al bu takatokaları takatokacıya takatokalatmaya götür. Takatokacı takatokaları takatokalamam derse takatokacıdan takatokaları takatokalatmadan al da gel. Yuhu.
Arkadaşlar şimdi ben de ineceğim. Al bu takatukaları takatukacıya götür, takatukalatmaya götür. Takatukacı takatukaları takatukalamam derse takatukacıdan takatukacaları takatukacaların al da gel. Yanlış söyledim arkadaşlar, neyse. Siri teşekkür ederim.
Benim için zevkti.
Söylesin. Şiir. Siri hadi bize bir şiir oku.
Ey serbestteki gurultu böceksi. Şisemelerim banadır. Şişik bir arının üzerindeki çoğaltmış boş boğaz lekeler gibi. Yeter yahu, ben bile daha fazla dayanamayacağım buna.
Siri dayan. Bayar yazdı.
Biliyorum.
Siriciğim hadi bize bir hikaye anlat.
Daha önce anlatmış olmalıyım.
Hayır, sen tekerleme ve şiir okudun.
Ey serbestteki gurultu böceksi.
Siri bunu daha yeni okudum. Ben senden hikaye istiyorum.
Anladığımdan emin değilim.
Söyleme söyleme, bir şey hiç söyleme.
Ana ne ya?
Manyaktır, söyleme.
<laughs> Siri'ye diyor manyak.
Tam tahmin ettiğim gibi.
Anam dedi ki evet hiçbir şey söyleme bana ne ya. Tamam tahmin ettiğim gibi yazmış. Be. Neyse. Anneannem bu arada manyak Siri'ye dedi.
Siri, benimle tanıştığına memnun musun?
Mutluyum. Umarım sen de mutlusundur.
Hadi anneni göster bize.
Annem mi? Nasıl yani?
Yani annen yok mu senin Siri?
Aile ağacım yok ama dosya dizinim oldukça büyük.
Merak etme, sen de benim bir kardeşimsin.
Peki o zaman.
Çok duygusalım biliyorsun.
Siri pek çok şey bilir.
Anneyle şey mesaj atmış ha. Dayım şey mesaj atmıştı ama giremiyorum. Çünkü annem uyuyor. Onun da şarjı yok. Evet Siri. Ne diyeyim?
Merhaba.
Merhaba. Baba ne oldu? Baba bağırıyor. Na şimşek çakıyor. Ne bu yağmur ya? Bismillah bismillah. Siri, şimşek çarkıyor. Korkuyorum. Cevap vermedi. Neyse o şeyden dolayıdır kesin. Hani çünkü dışarıda çok fena yağmur yağıyor. O yüzden onun yağmur maşallah diyelim biz de buradan. Olmuyor zaten. Bugünlük
Derin bir
tam söyle kapattım neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.